Murat, anlatacaklarım boşuna gitmeyecek ama anlatmak zorundayım. Çünkü ben bu şüpheyle duramıyorum artık.
Ne şüphesi?
Ben yani beni kaçırdıkları zaman, yani sen gelmeden önce ben bir süreliğine ellerinden kurtuldum. Gerçi sonradan yakaladılar beni ama tam kaçtığım sırada ben bir adama rastladım. Arkası dönüktü. Ben ona seslendim, yardım istedim, kaçırıldığımı söyledim. Ama adam dönüp bakmadı bile, yani duymamazlıktan geldi. Ben yine de ısrarla peşinden gittim. Tam ona yetiştim, yakaladılar beni. Ama adam dönüp asla bakmadı, beni umursamadı.
Tamam, peki yüzünü görebildin mi? Kimmiş o adam?
Asıl söylemesi zor olan da bu zaten. Ben onun Kenan olduğundan şüpheleniyorum.